Her zaman şey yapıyoruz. Bir velede hackleyeceğiz diyorum. Kendini böyle hacker sanan bir velet beyler. Ayıldız Team falan, kim var baba neler diyor bakın. Ha bak bir de e-postamı istiyor. Ben de salladım tabii ki. Gerçek e-postam değil bu. Gerçek e-postam kimseye vermem de. Yani gerçek bakalım dedim. Bir tane aslında bence şu gerçek e-postam şu yani şu. Beyler bu mal verdim beyler bakalım hacklemedi. Ha hackledim, hadi banla dedim. Hadi hackle dedim. Bu şunu tekrar grup çağrısına alıyorum. İnşallah geliyordur. Beyler gördüğünüz gibi kaçıyor. Böyle kendini hacker sanan velet. Bakın bakın neler diyor bakın bakın. Bakın arkadaşlar şu Ayıldız Team sanan bir velet beyler. Bakın, bekle geliyor diyor bakın. Her hani bekle geliyor diyor. Bakın beyler Mert'i böyle şimdi artist yapmış böyle bunlar. Bakın şimdi size aslı konuşma göstereceğim. Mert kanka. Böyle şu Mert de şahidim kanka. Bu yaptığı şey sence veletlik değil mi ya? Yani velet, yani ben arkadaşlar velet demeyi sevmem ama hani çocuk aynen.
%100 veletlik.
Mert'i de böyle böyle hacker'ım falan diye korkutmuşlar böyle veleti. Tabii yani Mert de inanmadı. Bakın şimdi.
Lan ben nerede yiyeyim onu?
Aynen beyler.
Ben yemedim zaten.
Aynen. Bakın. Beyler yukarı çıkın. En yukarı çıkalım bakın. En konuşmanın en başına. Yani gördüğünüz gibi beyler bu hacker. Kendinizi hacker sanan velet. Hadi hackle lan beni. Hadi. Bakın sustu. Çünkü hacklemedim. Hackleyemiyor beni. Bakın korktu. Kaçtı gördünüz mü? Ya böyle veletler var böyle. Korkuyor böyle çünkü. Hackleyemiyor sonra ağlıyor. Bakın şimdi. Bak. Ayhan bakın senden olacağım. Bak. Ayhan bakın gördüğünüz gibi böyle kendini bir şey sanıyor. Evet bakın. IP adresini alıp bir hacklerim. Hadi hackle bak. Bakın gerçek Aydın Steam'im diyor. Bakın beyler. Buna şuna dikkat edin. Bakın şuna. Gerçek Aydın Steam'im diyor. Şimdi amına koyayım. Bakın bakın neler diyor. Bak susun amına koyayım. Ben seni beni eklesene. Arkadaşlar. Hackle bak hacklemeyeceğim diyor bak bir de. Bak bak yemin. Kabul etsene falan diyor beyler. Bakın böyle velet yani. Velet yani küçük böyle. Kendine bir şey hacker sana velet. Siz başladınız onu tamam bakın. Bak şimdi. Mert kanka ne düşünüyor kanka bu veletlerle ilgili?
Hiçbir şey.
Şimdi ben bakın hacker Ayberk.
Belirsiz.
Gördüğünüz gibi bakın istersen bir daha çağrı ekleyeyim böyle inanmıyor çünkü bu velet. Bir de ekleyeyim.
Ekleme kanka.
Ekleyeyim bir dakika bir dakika. Hadi böyle küfür et, böyle burada küfür ettiğim için yani önceki videoda küfür ettim. Bakın meşgul atıyor bakın. Korkuyor çünkü hack değil gerçek. Yani ben de anlıyorum. Geliyor böyle böyle banlıyor falan beni. Banlamaya çalışıyor ama banlayamıyor. Çünkü gerçek bir hacker değil. Yani bir sürü kadar böyle küçük yani velet demek istemiyorum ama böyle küçük kardeşlerimiz var. Yani ben de üzülüyorum arkadaşlar böyle şeylere. Neyse arkadaşlar sürekli oyuncudan bugünlük bu kadar. Bu veledi daha çektik. Burada videolar neden gelmedi diye sormayın hiç. Çünkü ben de bilmiyorum. Ders çalışıyorum arkadaşlar. <laughs> Bunun sebebi bu. Okul var. Neyse arkadaşlar sürekli oyuncudan bugünlük bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Mert kanka son kez demek istediğim bir şey var mı?
Yok.
Tamam. Hadi bay bay beyler.